Merhabalar hanımlar.
Ben başımı kapatayım az ya.
Bugün nereye geldik?
Mesela
Misafirliğe geldik. Ne var bugün? Gün mü var?
Hı hı, günümüz var.
Altın günü mü?
Altın çok pahalı, dolar günü var.
Oo, dolar günü mü var?
Yok öyle değil, oradan değil de.
<laughs>
Altın çok pahalı, dolar günü var. Dolar ucuzlamış. beş liraya düşmüş Leyla Hanım.
Öyle mi?
Aha, onun için dolar günümüz var bugün.
Hmm. Hani dolarla çıkarın bakayım.
E, dolarları göstermiyor çalmasınlar diye.
<laughs> Evet, konuşun hanımlar. Nasılsınız?
Hatice benim kamburum mu?
Bir alaydın.
Ney ha?
O anladı.
Peçete alaydın. Bak anan da çok beter.
Anneme dokunma.
Giresun, Giresun hanımları.
O hariç.
Bu ağır bir şey. Peçete olduğu için herkese verilmiyor.
Değil mi Mükerrem abla?
Evet, o hariç.
O hariç.
Bu ağır peçete. Şey, doları ha bak Leyla Hanım.
Bizim Giresun'un çayı meşhurdur.
Doları gördün mü?
Afiyet olsun. Bakabilir miyim doları?
Daha, dolar bu.
Hmm.
Doları görüyor musun?
Hmm. Altından mı saklıyorsun yoksa?
Altını, altını bul.
Altında mı saklıyorsun? Ha.
Yok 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 böyle. Dolar bunu yaptık artık.
Hmm. Neyse, görüşmek üzere. Şimdi hanımlar yemek yiyor.
Yemek değil bu. Tabak.
Ne tabak? Tabak mı yiyorlar? <laughs> Ağızları dolu, konuşamıyorlar. Az bir enerji alsınlar.
Tadı nasıl? Güzel mi?
Enerji. <laughs>
Onun şeyini söyleme.
Sinerji, sinerji.
Evet. <laughs>
Enerji, enerji.
Evet, enerjini alsınlar, konuşurlar şimdi.
Hadi. Hmm.
Şimdi ağızları dolu oldu.
Hı hı. Simit aldın mı sen? <clears throat> Simit aldın mı hanımefendi? Ha şeyinle git.
Ee, şey e, Hatice Hanım, şu ne bak şu.
Efendim. Bu taflan e, tuzlusu, taflan kavurması. Taflan kavurması.
Hmm.
Orada e, öbürü neydi? Kuskus salatası.
Kuskus. Hmm.
Bu da mücveri ben fırına verdim.
Bu Giresun şeyi, meşhur şeyi değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Öbürü de helva.
Bunlar çayı mı Ben yemeyeyim, ben ye.
Ee, ne helvası olduğunu onu da sen söyle. İrmik helvası.
Hmm, güzel, ellerine sağlık.
Pancar diblesi.
Eline sağlık, eline sağlık.
Ee, daha ne var?
Allah Allah çok versin.
Ne oldu, yemek mi istedin?
Daha bir şey yok.
Onda var, şükür her şey.
Ha?
Her şey var.
Mıydı? Bana bak Leyla.
Buyur.
Ben zaten gizli kaçtım geldim. Benim bir şey isten de.
<laughs>
İfşalandın artık. Üç oldum.
Heriften mi kaçtın kaynanadan?
Hani tarafı kaçtı.
Kaynanadan.
İçinde sucuk var, kabak var, havuç var, pırasa var, yumurta
Sen telefon numaran bana ver.
Dereotu var.
var, un var, dereotu var. Sarı patates koyuyor.
Oldu. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayır, ana favori.